Üst göz kapağı ameliyatı gerçekten önemli bir işlem ve iyi yapılması gereken cerrahi uygulamalardan bir tanesi. Eğer doğru karar verilmezse, doğru ameliyat olmazsa bu hastalar gerçekten çok mağdur oluyorlar. Çünkü gözler çok göz önünde. Eğer iyi bir uygulama olmazsa hakikaten hastalar hem gözlerinin şeklinin değiştiğini hem formunun bozulduğuna inanıyorlar. Nihayetinde göz kapağı yaptırmak isteyen hastalara şu mesajı vermek isterim. Eğer göz kapağınızla ilgili gerek üst gerek alt göz kapağınızla ilgili sorunlarınız var ise bu konuda yapacağınız en önemli şey muhakkak ama muhakkak bir plastik cerrahla görüşmeniz gerekir. Bunu neden söylüyorum? Çünkü göz kapağı olan pek çok hastanın beraberinde kaşıyla ilgili ya da alt göz kapağının torbası olan kişinin aynı zamanda orta yüzüyle ilgili bir takım sorunları olabiliyor. Biz bu hastaları gördüğümüzde acaba sadece göz kapağını mı yapalım, yoksa kaşını mı kaldıralım, yoksa her ikisini beraber mi yapalım, beraberinde bir ptozu var mı, yani doğuştan bir göz tembelliği var mı? Bunu değerlendirip ona göre ameliyat kararı alıyoruz. Tabii bütün bu ameliyatların hepsini yapan bir cerrah da plastik cerrahtır.